Çay fincanından küçük, koaladan sevimli hayvanların dakikalar içerisinde sizi öldürebileceğini bir düşünün. Gördüğünüzde gidip sarılasınız, elinize alıp fotoğraf çektiresiniz, hatta Facebook'ta profil fotoğrafı yapasınız gelen bu hayvanları gördüğünüz zaman yapılacak en iyi şey olabildiğince hızlı bir şekilde kaçmaktır. Özellikle Avustralya'ya yolculuk planı yapanların bu videoyu çok dikkatli izlemesi gerekiyor. Daha fazla meraklandırmadan, işte, yeryüzündeki en zehirli on hayvan. Avustralya kutu denizanası. Avustralya açıklarında yüzüyor ve size doğru gelen bir uzun gövdeli deniz anası görüyorsanız yapacağınız en mantıklı şey daha önce hiç yüzmediğiniz hızda yüzüp oradan kaçmaktır. Dünyanın en ölümcül hayvanlarından birisi olan Avustralya kutu denizanası ismini kutu şeklindeki gövdesinden almaktadır. Kutu denizanasının zehri direkt kalbe etki ettiğinden kişi ya boğularak ya da kalp krizinden ölmektedir ve bu ölüm tıbbı yardım alamayacağı kadar kısa bir süre içerisinde gerçekleşmektedir. Kara mamba. Anavatanı Afrika olan kara mamba, boyu dört virgül beş metreye kadar çıkabilen dünyanın en uzun zehirli yılanlarından birisidir. Aynı zamanda dünyanın en hızlı kara yılanıdır. Kara mamba gördüğünüz üzere ismini renginden almaz. İsmini ağzının içerisindeki karalıktan alır, zaten bu karalığı gördüyseniz size söyleyebileceğimiz tek şey, geçmiş olsun. Kara mambanın zehri bir insanı yirmi dakikada öldürür. Eskiden kara mamba tarafından ısırılmış bir insanın yaşama şansı yoktu. Günümüzde ise bu zehrin panzehri mevcut olduğundan yaşama şansı doğmuştur. Fakat yine de kırsal kesimlerde yaşayanların veya yakınlarında hastane bulunmayanların kara mamba saldırısı sonucu hayatını yitirmesi sık karşılaşılan bir olaydır. Avustralya kayabalığı. Avustralya sahillerinde ve kıyılarında bulunan bu kayabalığı gizlenmesiyle meşhurdur. Saatlerce kumun altında veya bir taşın arkasında saklanabilen bu balığın zehri bir insanı iki saat içerisinde öldürebilir. Bu zehrin panzehri vardır ve sıcak su teması da bu zehrin etkisini oldukça azaltır. Bunu bilen aborjinler kaya balığını avlayıp kızartarak akşam yemeğinde yerler. Yüksek sıcak kaya balığının zehrini öldürür. Kırmızı Hint akrebi. Akrepleri bu listede tutmazsak olmazdı. Akrepler yeryüzünde çok uzun süredir bulunmaktadırlar ve oldukça zehirli hayvanlardır. Bunların arasındaki en zehirlisi ise kırmızı Hint akrebidir. Kırmızı Hint akrebi Hindistan, Pakistan, Nepal ve Sri Lanka'da bulunur. Boyu bir silgiden daha büyük değildir fakat yoluna çıkan bir dev bile olsa devirir. Isırdığında akıttığı zehri, yüksek kalp basıncına sebep olur, bu da kişiye çok çabuk bir şekilde ölüme götürür. Kırmızı Hint akrebinin panzehri bulunmaktadır. Tabii ki tıbbi yardım alacak kadar vaktiniz olursa. Kara taypanı. Kara taypanı dünyanın en zehirli ve ısırdığında en çok zehir bırakan yılanı ünvanını elinde bulundurmaktadır. Bu yılanın sadece bir ısırığından bıraktığı zehir yüz yetişkin insanı öldürmeye yeterlidir. Peki, nasıl olur da bu yılan tüm Avustralya'yı yok etmez? Kara taypanı aslında insanlar için en tehlikeli yılan değildir. Çünkü bu yılan türü insanlardan uzak yaşamayı tercih eden uysal bir yılan türüdür. Normal şartlarda ısırığı bir insanı otuz ila kırk beş dakika içerisinde öldürebilir.
Panzehri vardır ve bu yılanlar genellikle zehir araştırmalarında kullanılırlar. Brezilya gezgin örümceği. Brezilya gezgin örümceği araknofobik kişilerin kabusudur. Büyüktür, kahverengidir, kıllıdır ve evlere girip ayakkabı ve giyeceklerin arasında gezmeyi sever. Kızdırırsanız, sizi arka arkaya defalarca ısırabilir. Brezilya, Costa Rica ve Arjantin'de yaşayan bu örümcek yaşayan örümcekler arasında en zehirlisidir. Her yıl yüzlerce Brezilya gezgin örümceği ısırığı haberi gelmektedir ve bu örümceğin zehri bir insanı iki saat içerisinde öldürebilir. Fakat ölüm oranı yüksek değildir çünkü Brezilya'da bu zehrin panzehri vardır. Koni salyangozu. Çay fincanından daha ufak olan bu sevimli hayvanın bir insanı dakikalar içerisinde öldürebileceği kimin aklına gelir? Koni salyangozu genellikle Avustralya'nın sığ kıyılıklarında yaşayan oldukça zehirli bir hayvandır. Tehlike gördüğü anda saldırıp dişini takan koni salyangozu yüzlerce zehrin karışımını bir anda karşı tarafın bedenine enjekte eder. Bu yavaş yürüyen salyangoz zehrini akıttığı kişiyi dakikalar içerisinde öldürebilir. Ve işin acı kısmı koni salyangozunun panzehri yoktur. Araştırmalar sonucu koni salyangozunun ilettiği zehir karışımında oldukça yüksek protein keşfedilmiştir. Ve sürpriz bir şekilde içerisinde morfinden on bin kat daha etkili bir acı dindirici keşfedilmiştir. Geleceğin ağrı dindirici ilaçları için bu zehir üzerinde hali hazırda çalışılmaktadır. Mavi halkalı ahtapot. Avustralya ve Japonya kıyılarında bulunan mavi halkalı ahtapot sekiz santimetre çapıyla ve görsel şekliyle doğa fotoğrafçılarının ilgi odağıdır. Uslu bir hayvan olmasına rağmen kayaların veya taşların arkasından çıkan bu sevimli hayvanın görsel şekline aldanıp tutmak isteyenler genellikle ısırılmışlardır. Bu sevimli ahtapotun sadece bir ısırığı bile yetişkin bir insanı dakikalar içerisinde öldürebilir. Mavi halkalı ahtapotun zehri insanın nefesini kontrol eden kasların işlevselliğini yitirmesine sebep olur ve en nihayetinde ilgili insan boğularak ölür. Kıyı taypanı. Kıyı taypanı, kara taypanı kadar zehirli değildir fakat insan ölümlerinin çoğunu kıyı taypanı gerçekleştirir. Kıyı taypanı dünyanın en zehirli üçüncü kara yılanıdır. Kıyı taypanı kara taypanının aksine kendi evi olarak Doğu, Kuzey Avustralya'nın tamamındaki ormanlar, kumlar ve çimenleri seçmiştir. Bu yılanlar genellikle şeker kamışı tarlalarında bulunmakla birlikte beklenmeyen her yerden de çıkabilirler. Kıyı taypanı her yıl onlarca kişiyi öldürür. Bu nedenle de en zehirli olmasa da dünyadaki en çok ölüm salan yılandır. Son yıllarda panzehrinin bulunmasıyla ölüm sayısında ciddi bir düşüş olmuştur. Yine de yanlış bir yerde bulunmak size ölüm getirebilir çünkü kıyı taypanının bir ısırığı otuz dakika içerisinde öldürebilir. Katil tırtıl. Bu ufak görünüşe aldanmayın, bu kostümün altında bir canavar yatıyor. Katil tırtıl Güney Brezilya'da ormanlarda, ağaçlarda gizlenen bir tırtıl türüdür. Bu tırtılın yaydığı zehir kırmızı kan hücrelerini öldürüyor, organ ve doku tahribatına yol açıyor ve tüm vücutta iç kanamaya sebep oluyor.
Acil müdahale olmazsa ölüm kesindir. Bu küçük tırtıl şimdiye kadar beş yüz kişinin ölümünden sorumludur. Bu aşırı ölümlere çare olarak Brezilya hükümeti acil bir panzehir üretimi yoluna gitmiştir ve günümüzde bu panzehir bulunmuştur.